Daha önce öşrü verilen mahsul için tekrar zekat verilir mi?
Topraktan elde edilen ürün bir defa öşrü verildikten sonra artık ikinci defa bir öşür gerekmez. Yani çiftçimiz buğdayını kaldırdı, öşrünü verdi, koydu deposuna, üzerinden bir sene geçti satmadı. Hala buğday olarak duruyor. Bunun için tekrar öşür vermeye gerek yok. Ama eğer o buğdayı satar da paraya çevirirse, o paraya çevirdiği andan itibaren ve o para da miktar olarak nisabı buluyor ise tabii diğer mallarıyla parasıyla birlikte onun üzerinden bir sene geçtikten sonra o paranın zekatını verecektir. Yani şimdi burada toprak mahsullerinin nisabı konusunda İslam alimleri arasında görüş ayrılıkları var. Mesela İmam-ı Azam'a göre toprak mahsulü için nisap gerekmez. Yerden az çok ne kaldırırsan onun ölçüsünü vereceksin der İmam-ı Azam. Ama diğer imamlar belli bir nisap şey yapıyorlar. Ve diğer imamların toprak mahsulleriyle ilgili olarak koyduğu nisaplar da mesela bizim normal o seksen nokta on sekiz gram altının değerinden daha düşük. Tabi bunların her birinin kendine göre delilleri var. Biz o detaya girmeyelim.